الجنة هم الفائزون. هو الله الخالق البارئ المصور. سبحان ربي العلي الأعلى الوهاب. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسولنا محمد الأمين. Habibini alemlere rahmet olarak gönderen, bizi imanla, İslam'la şereflendiren mevcudat rahmeten lil alemin Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin mudahhar, latif, aziz ruhlarını hediye ededik, haberdar eyle şeklinde sevaplarını ihsan eyle ya Rabbi. İştirak eden kıymetli hazirunun da gelmişlerinin geçmişlerin ruhlarına ayrı ayrı hediye ededik Rabbi. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin ve selametun alel müminin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resul ales-salah.
İnsanlar oruç tutan olur, tutmayan olur ama insana geçen maneviyatı çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla tutulan oruçların kabul olmasını dilerim. Herkesin Ramazan ayında arzu ettiği, dua ettiği, kendisi için, ailesi için, yaşadığı bu güzel şehir ve memleketi için, hatta insanlık için bütün dualarının kabul olmasını diliyorum. Tabii zor bir dönemden geçiyor bütün dünya. Hatta yaşadığımız bu coğrafya ve ülkemizin içinde bulunduğu farklı zorluklarla beraber insanlarımızın ve genel anlamda yakın çevremizin belki de tarihindeki en mühim zaman birimlerinden bir tanesini yaşıyoruz. Bu yaklaşık olarak ülkemizin kendi iç meselelerinin de yoğun bir biçimde insanlarını mutsuz ettiği, başta ekonomi olmak üzere farklı hususları da içine alan bir dönem ama baktığımızda gerçekten insanlarımızı üzen, canını sıkan, mutsuz eden bu süreçler yaklaşık 10 yıldır ülkemizde çok etkin bir biçimde can sıkıcı anıları, İnsanları umutsuzluğa iten bir takım girişimleri, hastalıkları, depremleri bizlere yaşattı. Bugün geldiğimiz noktada geleceğe umutla bakan bir ülke olmak, çocuklarımız ve gençlerimiz için bu temenniyle Ramazan sofrasında oturmak ve dua etmek herhalde hepimizin en temel önceliği olsa gerek. Ben de bu vesileyle siz cesur bir mesleğin bireyleri olarak cesareti simgeleyen mesleki duruşunuzdan feyz alarak bu memleketin geleceği için en üstün, en güzel günlerin hep birlikte başaracağımız günler olmasını diliyorum. Bu ülkenin hak ettiği her evreyi başarabilecek bir kabiliyete ve kapasiteye olduğumuzu da inanıyorum. Her yerde de bunu dile getiriyorum. Bu yönüyle sizlerle bulunmak da benim için büyük bir keyif, gurur. Burada bulunduğumuz itfaiye teşkilatımız 311. yılını yaşayan dünyanın en kadim kuruluşlarından bir tanesi. Bu kadim kuruluş insan hayatı başta olmak üzere her canlının imdadına koşan ama aynı zamanda afetlerde farklı ihtiyaç duyulan ortamlarda da üstün kabiliyetlerini sergileyen bir teşkilat. İtfaiye teşkilatımızın siz kıymetli bireyleri, yöneticileri, emekçileri her birinizin bu mesleği seçerken az önce yanımdaki değerli arkadaşlarıma da ifade ettim. Belki de her meslek sevilerek yapılır ama bu meslek daha üst seviyede sevgiyle ve bağlılıkla yapılabilir. Çünkü bir şekilde tehlike derecesinden tutun kendine adanmışlığa dair ve de her daim hazır olma konusundaki sıkı disiplinli prensipleri çok üstün bir şekilde kapsayan bir meslek dalı. O bakımdan hem saygı duyuyorum, hem size başarı diliyorum, hem de burnunuz kanamasın, ayağınıza taş değmesin diye de dua ediyorum. Sevgili dostlarım, emeklerinize teşekkür ederken sizlerin özellikle kapsayıcı bir meslek olduğunuzu da hatırlatmak isterim. İnsanın insanı sevmesi konusunda hiçbir ayrımcılığa ihtiyaç yoktur. İnsanın insanı insan olduğu için kabul etmesi ve ona Yaradan'dan ötürü sevgi ve hürmet duyması hem inancımızda vardır hem de insan olmanın bence en önemli unsurlarından birisidir.
Bunu mesleğinize niye bağlıyorum? Siz bazen sınır ötesine giden, oralarda farklı ülkelerde olan afet anlarına da koşan insanlarsınız. Ya da ülkemizde yaşanan bir afette, yangında hiç kimsenin ne milliyetini, ne cinsiyetini, ne de inancını sormadan insanı kurtarırsınız. Ya da bir canlıyı kurtarırsınız. Aslında insana bakmanın özetidir sizin mesleğinizi yukarıdan aşağıya okumak. İşte ben ülkem için hep bu bakış açısını çok önemsiyorum. İnsanlarımızın birbirini ayırt etmeden, birbirini bir köşeye sıkıştırmadan, kutuplaştırmadan bu memleketin bireyi olmak, bu memleketin vatandaşı olmak prensibi üzerinden her kişinin eşitliğine saygı duymak, hakkını, hukukunu korumak, o insanların hakkını, hukukunu korurken aynı zamanda memleketin de adil bir ülke olmasını ya da şehrin adil bir şehir olmasını sağlamak işte bütüncül olarak meselenin özü. Zaten ön yargıları yıktığınızda insanların birbirine olan bir takım anlamsız duyguların yarattığı ayrımcılıkları ortadan kaldırdığınızda, insanların birbirine saygı duyduğunu sağladığınızda ülkedeki huzuru, barışı, adaleti sağlamış olursunuz. Bu bütün dünyaya da yayıldığında zaten dünyada daha güzel, daha huzurlu bir dünya olur. Ama biz tabii memleketimizin önce bu bir takım kronikleşmiş sorunlarını aşmak ve böylesi bir bakışa evrilme konusunda gayretli olmamız gerekiyor. İşte tam da o gayretin mesleki iz düşümünü biraz da itfaiye çalışanlar olarak sizlere yüklüyorum. Çünkü az önce dediğim gibi sizin mesleğinizin en kritik anında ihtiyacı olan insandır, öncelik olan kimsenin kim olduğuna bakmazsınız. Biz itfaiye teşkilatı ile ilgili yenilikçi adımlarımızı atma, başta burada bulunan yöneticilerimiz, genel sekreterimiz, genel sekreter yardımcımız, daire başkanımız ve aynı zamanda bütün yöneticilerimizin üstün gayretleri o yönde. Hem bu teşkilatı geleceğe daha güçlü bir şekilde hazırlamak, hem de az önce bahsettiğim o kendi içinde bulunan kapsayıcılığı büyütmek. Burada yanımda bir kadın, bir erkek çalışanımızın olması bu dönem imza attığımız ve daha da geliştirmeye gayret edeceğimiz bir mesele.
Cinsiyet eşitliği noktasında sanki bazı mesleklerin kadına yasak olduğu bilincini yıkmak adına bazı meslek dallarında, kollarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi çatısında ilk kez kadınların yoğun bir biçimde görev almalarını sağladık. 12 meslek dalı bu anlamda 12'si de birbirinden önemli, çok mühim. Bir başka boyutu sadece kadınların mesleklere dahil olması değil, aynı zamanda yöneticilerin, kadın yöneticilerin sayısını da arttırmak konusunda da özenli davrandık. Davranmaya da devam edeceğiz. Ülkenin az önce bahsettiğim eşitlik kavramında ifade ettiğim birbirine bakışla ilgili hususta cinsiyet eşitsizliğinin de önemli bir sorun olduğunu ve çözülmesi gerektiğine inanıyorum. Burada Ramazan'ın tam da bereketli artsın diye düşündüğümüz sofrasında bundan niye bahsediyorum? Çünkü hanede kadın çalışmaz, erkek çalışır ise zaten bu düzene aykırı, insanlığa da aykırı, bereketi de düşüren bir durum. Bu manada her insanın verimliliğini en üst seviyeye taşıma konusunda her kadının, her erkeğin kendi kabiliyetleriyle meslek yaşamlarında güçlü bir birey olması sağlanması ülkemizin de sofralarımızın da bereketini artıracaktır. Ramazan'ın en güzel duasıdır. Hanelerimizin, ülkemizin, sofralarımızın, ailelerimizin bereketi artsın diye. Bir başka hususu da önemserim. Ramazan'da insanların birbirini hissetmesi de çok özel bir durumdur. Ben hep söylerim, Ramazan'a girerken başta çalışma arkadaşlarıma ifade ederim. Selam vermediğiniz sokağınızda bir bakkal, bir iş yeri varsa gidin ziyaret edin, selamınızı verin, tanışın, hal hatır sorun. Komşularınız varsa aynı şeyi yapın. Bunları yapın ki birbirimizi hissedelim. Çünkü bazen öyle dayanılmaz sıkıntısı olan bir bireyle yan yanasınızdır ki farkında değilsiniz. Halbuki sizde olan bir fırsat, sizde olan bir imkan komşunuzun, eşinizin, dostunuzun ya da birlikte yaşadığınız ortamda olan bir kısım insanın küçük dokunuşla hayatına büyük faydalar sağlayabilirsiniz. Bu bakış açısının hem bizim genel kültürümüzde, yaşam medeniyeti anlayışımızda, komşuluğa bakışımızda, esnaflığa bakışımızda asırlardır var olan bir şey.
Hem de bugünün karmaşık, biraz fazla yoğun ve biraz da metropol olmanın vermiş olduğu sıkıntılarla insanların hissiyat eksikliğinin tam tersine işte Ramazan bizi biraz daha insancıl, biraz daha insan insana, can cana, göz göze, insanların bir araya geldiği ortamlarda birbirini hissetmeye vesile olması da önemli bir duamızdır. Bu yönüyle bu bakış açımız aslında bizi daha omuz omuza, daha sıkı sıkıya birlikte olmamızı sağlar. Bu milli birlik ve bilinç işte etnik kökenine bakmaksızın, inancına bakmaksızın bu memlekette yaşayan 86 milyon insanımızın al bayrak altında, aynı çatı altında mutlu bireyler olduğu bir ülkeye dönüşmemize vesile olur. Umuyorum bu Ramazan vesilesiyle hem afetlerin önceden önlenmesini sağlayan ama afet anında da sizin koşullarınızı en üst seviyeye taşıdığımız meslek dalı olma konusundaki mücadelenizle ilgili sorunların çözüme kavuştuğu bir geleceğin tekrar oluşmasını diliyorum. Hepinizin titizlikle mesleğinizi yapacağınıza inanıyorum. Tekrar Ramazan ayınız mübarek olsun. Tuttuğumuz oruçlar kabul olsun. Burada bulunan, bulunmayan bütün itfaiye teşkilatımıza, İstanbul Büyükşehir Belediye'mizin bütün çalışanlarına hayırlı Ramazanlar derken aynı zamanda her birinizin ailelerine de selamlarımı, sevgilerimi ve saygılarımı iletin lütfen. İnşallah mutlu günlerde, huzurlu günlerde çok büyük ve güzel hizmetlerimize, İstanbul'umuza devam ederiz hizmetlerimize diyerek hepinize teşekkür ediyorum. Afiyet olsun, sağ olun, var olun.
Şu an siz yoksunuz. Sizi görmesine atağa kalkması bir yoruluyor. Bakın.
Bir de yerleşip göz göze bizi izliyor yani.
Tabii tabii, bir de kafayı kaldırıyor, bir de izliyor bakın başkanım. Çünkü sürekli ben izlediğim için artık aşina oluyor başkanım. Teşekkür ederim.